10 soruda Paris İklim Anlaşması. Bugünden temiz enerjiye yatırım yapan devletler bunun avantajlarından yararlanmak için rekabet içerisinde. Gezegenin geleceğini korumayı hedefleyen Paris İklim Anlaşması bu noktada kritik. Türkiye ise anlaşmaya imza atmak için gelişmiş ülkeler yerine gelişmekte olan ülkeler sınıfında yer almayı şart koşuyor. Peki bu anlaşma dünya ve Türkiye ekonomisi için ne ifade ediyor? Paris İklim Anlaşması nedir? İklim krizinin önüne geçmek amacıyla ülkelerin ortak hareket etmelerini öngören Paris Anlaşması, küresel ortalama yüzey sıcaklığındaki artışı 2 dereceyle sınırlandırmayı, mümkünse 1 derecenin altına tutmayı amaçlıyor. Metne şimdiye kadar 197 ülke imza attı. 191'i onayladı. Onaylanmayan 6 ülke arasında Eritre, Libya, Irak, İran, Yemen ve Türkiye'de var. Ne fark var? Hükümetler arası iklim değişikliği paneli verileri ortalama yüzey sıcaklığı artışı 1,5'u bulduğunda %100 artması beklenen sel riskinin 2 derecelik bir ısınmayla %170'i olacağını ortaya koyuyor. Ayrıca şiddetli kuraklığa maruz kalan insan sayısı 1,5'luk bir artışla 350 milyonken 2 derecelik bir artışla 410 milyona kadar çıkabiliyor. Aşırı sıcak hava dalgaları ise dünya nüfusunun %9 yerine %28'ini etkileyebiliyor. Anlaşma net bir hedef dayatıyor mu? Hayır. İklimi korumak için emisyonların azaltılması ve fosil yakıtların kullanılmaması gerekiyor. Taraf ülkeler ne zaman ve ne kadar sera gazı azaltım taahhütünde bulunacağına kendileri karar veriyor. Türkiye emisyon azaltım taahhüdü verdi mi? Türkiye'nin BM Sekreteryası'na sunulan niyet edilen ulusal katkı beyanında 2012 yılında 430 milyon ton olan sera gazı emisyonlarının 2030'da 929 milyon tona kadar çıkabileceği belirtildi. Başka bir deyişle Türkiye emisyon azaltma taahhüdü vermedi. İki katından fazla artırabileceğini söyledi. Türkiye daha iyisini yapabilir mi? Evet, çünkü veriler Türkiye'nin hiçbir önlem almadan bile hesapladığı miktarın çok altında sera gazı emisyonu ürettiğini gösteriyor. TÜİK verilerine göre 2019 yılında toplam emisyonlar 506,1 milyon ton karbondioksit seviyesinde gerçekleşti ve azalma eğilimini sürdürdü. Verilen söz yeterli mi? Türkiye'nin niyet edilen ulusal katkı beyanında verdiği hedef ne yazık ki yeterli değil. Eğer tüm ülkeler Türkiye gibi hedefler sunarsa ortalama yüzey sıcaklığındaki artış 4 dereceye geçebilir. Ekonomik bir yük yaratabilir mi? Tam tersi, araştırmalar Türkiye'nin aktif bir iklim politikası yürütme halinde milli gelirinin %7 artacağını gösteriyor.
Türkiye enerjide %70 dışa bağımlı. Bunun temel nedeni petrol ve doğalgaz. Rüzgar ve güneşi merkez alan bir dönüşüm, teknoloji içeriği yüksek bir sanayi gelişimini de beraberinde getirebilir. İstihdam yaratma potansiyeli olarak bakarsak düşük karbonlu yatırımlar fosilden avantajlı. Örneğin her 1 milyon dolarlık yatırımın sürdürülebilir enerjide 15-30, enerji depolamada 4 ile 12, enerji verimliliğinde 10 ile 18 ve geri dönüşümde 15 ile 40 kişiye istihdam yaratma potansiyeli olduğu hesaplanmakta. Sanılanın aksine Türkiye'nin anlaşmaya taraf olması değil, olmaması ekonomik bir yük yaratabilir. Anlaşma sorunu çözebilir mi? Paris Anlaşması bir sihirli değnek değil. Fakat uluslararası işbirliğini tesis eden bu ölçekte tek araç. Bu ölçekte tek araç. Bu metni onaylayan ülkelerin verdikleri taahhütler dünyayı bugüne kıyasla 2,6 derece kadar sıcak bir gezegen yapacak. Oysa artışı en kötü ihtimalle 2 derecenin altında tutmamız gerekiyor. Bu yüzden ülkeler taahhütlerini iyileştirmeliler. Hangi ülkeler daha fazla sorumlu? Küresel emisyonların %50'sinden Çin, ABD, AB ve Hindistan sorumlu. Türkiye en çok emisyona sahip 20 ülkeden biri. Türkiye neden onaylamıyor? Türkiye ülkelere uyum için toplam 100 milyar dolarlık kaynak sözü veren Yeşil İklim Fonu gibi finansman kaynaklarına ulaşamamaktan şikayetçi. Bu durum ilk bakışta adil gözükmüyor ancak söz konusu fondan ağırlıkla en az gelişmiş ülkelerin yararlanması planlanıyor. Aslında Türkiye, başta Avrupa Yatırım ve Kalkınma Bankası gibi pek çok finansal kurum aracılığıyla iklim finansmanına zaten erişebiliyor. 2013-2016 dönemini kapsayan bir çalışma, AB kurumlarının iklim fonlarından en fazla yararlanan ülkenin Türkiye olduğunu ortaya koyuyor. Yılda ortalama 667 milyon avro. Onaylanması neyi değiştirecek? En fazla sera gazı emisyonuna neden olan ülkeler arasında 16.'yız. Avrupa Birliği 2030'a kadar emisyonlarını %55 azaltmayı hedefliyor. Çin 2060 için karbon nötr olma hedefini ilan etti. Resmi olarak Paris Anlaşması'na geri dönen yeni ABD yönetimi de 2050 yılında karbon nötr olmaya yönelik hedeflerini açıkladı. Türkiye ise 2030'a kadar emisyonlarını iki katına çıkarmayı planlıyor. 2050 için de bir karbonsuzlaşma hedefi yok. Karbonsuz yeni bir düzen kuruluyor ve Türkiye bunun dışında kalıyor. İklim değişiminden en fazla etkilenecek coğrafyalardan birinde bulunan Türkiye'nin hem bu tahribattan korunmak hem de sağlıklı bir refah toplumu yaratmak için adım atması gerekiyor.